Merhaba, ben Dr.Nursima Gündüz. Genç ve sağlıklı kalmakla ilgili tavsiyelerime devam ediyorum. Önce nefes dedik, suyun önemini anlattık, ardından nasıl besleneceğimizi. Ve şimdi de diğer bir konu egzersiz. Maalesef çoğu insana egzersiz yapmak biraz eziyet gibi geliyor. Ama sürekli de hayatımızda olmasını istediğimiz bir konu. Bazen iştahla başlıyoruz egzersiz yapmaya ama bu sadece birkaç ay sürüyor. Ardından yine eski düzenimize dönüyoruz. Sürekli hep bir bahanemiz var. Ya vaktimiz yoktur ya da enerjimiz. Bir şeyler buluyoruz yani. Artık bu bahanelerin hiçbirine gerek kalmayacak çünkü size çok kolay, çok kısa ve oldukça da etkili bir egzersizden bahsedeceğim. Günde 5 dakikanızı, en fazla 10 dakikanızı alacak bir egzersiz. Aslında bunun 2500 yıllık bir geçmişi var. Tibet'in 5 hareketi olarak biliniyor ve Uzak Doğu'daki insanların uyguladıkları bir ritüel. Bu ritüel 1930'lu yıllarda bir İngiliz subayının dikkatini çekiyor ve kendisi de uygulamaya başlıyor. Oldukça da faydasını görüyor. Ülkesine geri döndüğünde de bütün yakınları, arkadaşlarının dikkatini çekiyor. Ne kadar genç ve sağlıklı olduğuna dair. Ve bu konuda da bir kitap yazmaya karar veriyor ve böylece de bütün dünyaya bu Tibet'in 5 hareketini anlatmış oluyor. Bunun ismi de Tibet'in Gençlik Pınarı. Bu kitabı ben de okudum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Oldukça faydalandım. Ve sizlerin de faydasını göreceğini umuyorum. Benim bu egzersizlere başlamam yaklaşık bir 5-6 sene önceydi. Fakat çok düzenli uygulayamamıştım. Son 3-4 senedir ise oldukça düzenli uyguluyorum. Tabii düzenli dediysem arada bir aksattığım dönemlerde oluyor. Yurt dışına gittiğimde bazen birkaç ay uygulamadığım dönemler oldu. Fakat normal rutinime döndüğümde mutlaka uyguluyorum. Hafta bir kez belki aksatıyorum ama dediğim gibi çok kolay, 5 dakikanızı, en fazla 10 dakikanızı alacak bir süre. Hatta yapmazsam suçlu hissediyorum. 10 dakika yahu artık diyorum, bir 10 dakikanı ayır kendine. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum ve günde 10 dakikanızı, maksimum 10 dakikanızı ayırarak çok faydalanacağınız bir egzersiz. Ne zamanlar yapmak gerekiyor? Genelde ilk sabah kalktığınız zaman kahvaltıdan önce bir 5 dakikanızı, 10 dakikanızı ayırmanızı tavsiye edeceğim. Fakat eğer fırsatınız olmazsa da günün herhangi bir saatinde de fazla tabii ki mideniz dolu olmadığı bir zamanda Yemekten 2 veya 3 saat sonra yapabilirsiniz. Günde 2 defa da yapabilirsiniz. Bir sabah bir de yatmadan önce şeklinde uygulayabilirsiniz. Peki faydaları nelerdir? Kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Güne kendinizi daha zinde hazırlamış olacaksınız. Bütün eklemleriniz açılacak ve tiroidden cinsel organlarınıza kadar tüm iç organlarınız uyarılacak ve daha düzenli çalışması sağlanacak. Kas ve eklemlerdeki güçlenmenin dışında ciltte ve saçta canlılık, saçtaki beyazların azalması ki bu bende de oldu gerçekten. Yaklaşık bir 2-3 senenin sonunda normalde ben saçlarımı 2 ayda bir dip boyasına giderdim. Fakat son dönemlerde özellikle artık bu 3 ay, hatta şu anda 4,5 ay oldu ve hala boyatma ihtiyacı duymuyorum. Ayrıca fazla kilolardan kurtulma, hormonların düzene girmesi, düzenli ve sağlıklı bir uyku gibi pek çok konuda da size yardımcı olacaktır. Eğer hareketleri duygusuyla beraber de yaparsanız duygusal ve zihinsel durumda da iyileşme sağlayacaktır sizlere. Peki nasıl yapılıyor? Burada 5 tane temel hareket var ve sırayla bunları yapıyoruz. Bu hareketi ilk hafta 3 tekrarla başlıyoruz ve her hafta ikişer adet artırarak en sonunda 21 tekrara gelmiş oluyoruz. Bu da yaklaşık bir 9 haftayı buluyor. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız varsa bir defayla da başlayabilirsiniz ve kendinizi dinleyin. Eğer iyi hissetmediğiniz bir yer olursa da arada durun, dinlenin. Her zaman için bedeniniz size yol göstersin. Asla zorlamayın. Fakat hareketleri yaparken de hareketin hakkını vererek yapın. Yani böyle güçsüz, enerjik olmayan bir şekilde yapmayın. İlk haftalarda hareketleri ideal bir şekilde yapamayabilirsiniz. Fakat bu hiç önemli değil. Önemli olan devam etmektir ve her gün milim milim ilerleyerek birkaç haftada ideal hale geldiğinizi göreceksiniz ve gelişmeyi siz de kendiniz fark edeceksiniz. Şimdi bu hareketlerin nasıl yapıldığını gösteriyorum.
Öncelikle hareketleri nefesle uyumlu olacak şekilde yapıyoruz. Her hareketin başlangıcında nefes alıp sonunda nefes veriyoruz. Hiç acelemiz olmadan hareketin duygusunu da hissederek hareketi tamamlıyoruz. Hareketler arasında ihtiyaç duyarsanız biraz dinlenebilirsiniz de. Hareketlere başlamadan önce güzel bir egzersiz olması için niyet ediyoruz. İlk harekette ayaktayız. Kollar omuz hizasında yere paralel olacak şekilde açık pozisyonda ve avuç içleri de yere bakıyor. Saat yönünde, yani sağa doğru dönüyoruz. Burada enerji alanımızı dengeliyoruz. Yaşadığımız evrenle bir bütün ve uyum içinde olduğunu hissederek hareketi tamamlıyoruz.
Bu hareketin sonunda başımızın dönmesi çok normal. O yüzden baş dönmesi geçene kadar dua pozisyonunda bekliyoruz. Ancak ben bu arada iç organlarıma uyarı vermeyi tercih ediyorum. Sırasıyla timüs, köprücük kemiği altındaki lenf nodları, dalak ve karaciğer bölgelerine ufak dokunuşlar yapıyorum. İkinci hareket için yere sırt üstü uzanıyoruz. Kollar vücudun yanında. Baş ve bacaklar dikey pozisyona gelinceye kadar kaldırılıyor ve ardından yavaşça indiriyoruz. Dizleri bükmemeye gayret ediyoruz. 90 derece yapamazsanız sorun değil. Yapabildiğiniz kadar yapın, bir süre sonra daha iyisini yapacaksınız. Bu hareketteki duygu ise şöyle. Taşımakta zorlandığımız duygular genelde karnımızda olur. Ve bu bizi kötü hissettiren duygularla bacağımızı yukarı kaldırdığımızda önce yüzleşiyoruz. Sonra bacağımızı indirirken onlardan özgürleşiyoruz. Böylece artık daha rahat ve hafif hissediyoruz. Üçüncü harekette dizlerin üzerindeyiz. Kollar kalçaya doğru uzanıyor. Eller kalçanın üzerinde destek görevi görüyor. Ayak parmakları da yere takılı. Önce çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştırıp ardından geriye doğru mümkün olduğu kadar eğerken sırtı da arkaya doğru esnetiyoruz. Buradaki duygu sahip olduklarımıza önce şükredip ardından da isteklerimizi evrene sunmak. Dördüncü harekette yerde oturur pozisyonda ayaklar kalça mesafesinde açık, düz bir şekilde öne uzanıyor. Gövde dik, eller kalçanın yanında, avuç içleri yere bakacak şekilde duruyor. Çene yine göğüs kafesine değecek şekilde öne eğiliyor. Ardından başı geriye atarak kollardan kuvvet alacak şekilde kalçayı havaya kaldırıyoruz. Dizler 90 derece kırılmış dururken tüm kasların kasıldığını hissediyoruz. Oturur pozisyona dönerken kasları gevşetiyoruz. Buradaki duygu yine şükürle başlıyor. Masa şeklini alan vücudumuzla da üzerimize konacak sevgi, mutluluk ve bolluğa hazır hale geliyoruz. Beşinci harekette kollar dik ve beden aşağı sarkmış vaziyette. Baş yumuşak şekilde mümkün olduğu kadar geriye gidiyor. Daha sonra parmaklar açık yerleşiyor. Kalça yukarı doğru itiliyor. Bir yandan da kolları ve bacakları geriyoruz. Ayak ve elleri oynatmadan vücudumuzda ters V şekli oluşturuyoruz. Çene göğse yaklaşıyor. Buradaki duygu ise şöyle. Baş yukarıdayken üzerimize binen yükleri, zorlukları sırtımızda hissederken aşağı doğru eğildiğimizde sanki bütün bu sıkıntılar oradan kayıp toprağa doğru akıp kayboluyor.
Evet, Tibet'in egzersizleri bu kadar. Eğer vaktiniz varsa, ki ben genelde yapıyorum, bu hareketlerin sonunda germe hareketlerini de eklemek biraz dinlenme açısından iyi oluyor. Yogadaki çocuk pozisyonunun ardından sağ ve sol tarafı esniyorum. Bu arada kulaklarımı yere doğru çevirerek zihnimdeki düşüncelerin özgürce akmasına izin veriyor ve temiz bir zihinle yeni güne başlıyorum. Egzersizin ardından ılık bir duş almak da bedeninize rahatlık verecektir. Bugün de egzersizimi yapabildiğim için şükrediyor, günümün güzel geçmesini diliyorum. Kalbinizden, dilinizden, zihninizden sevgi, sağlık, mutluluk ve huzur eksik olmasın. Genç kalın, sağlıklı kalın. Şimdilik hoşça kalın.